Burada başlattığınız şey sizin dokuz yıllık aslında kaderinizi belirleyen hamleleri anlatır bize. Ne diyoruz? İki ucu keskin bıçak gibidir. Ya oluşturur ya bitirir. Aşk güdülerinizin tavanda olduğu bir yıldır. Evli erkeklerin çoğunlukla aldattığı yıllar. Dikkat edin, geçmişte yaptığınız hataların bedellerinin de ödeneceği yıllardır burası. Sağlıklı geçirdiysen döngülerini burada ekmeğini yersin, para kazanırsın, bolluğun, bereketin artar. Bu döngüleri bilmek bize tedbir almayı gerektirir. Tedbirli davranmayı, oluşum dönemi ise antenleri aç deriz bakın. Antenleri aç, fırsatları yakala. Kalk burada rızkını ara, koştur. Hayrı asla hayatınızdan eksik etmeyin. Bizim zırhımızdır aslında o. Kimsenin sizin hayrınıza ihtiyacı yok. Verdiğinizin de yok. Verdiğiniz kişiye aslında teşekkür etmelisiniz. Merhaba dostlar, ben Filiz Beyhan. Bugün size döngülerle ilgili, döngülerinizin manaları ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki yetmiş, seksen, doksanları verdim kanalımda. Ee, evet, ellileri ve altmışları da vereceğim. Ama onun öncesinde yetmiş, seksen, doksanları verdikten sonra tabii insanlar, sizler bana şunu söylüyorsunuz. Döngülerin manalarını şöyle bize kısaca anlatın. Şimdi arkadaşlar, hayat dokuz yıllık döngülerden ibarettir. Tabii ki bunun yaş hesabı farklı. O yüzden ben sizlere aslında döngüleri ilk altı ay ve ikinci altı ay doğumlular diye ayırarak veriyorum. O döngülerinizi takip ederseniz hangi döngü içerisinde bulduğunuzu bilirsiniz. Bundan sonraki döngülerde de adımlarınızı, ama ben her yıl yapacağım. Allah izin verirse bu döngü hesaplama bilgilerini her yıl vermeyi planlıyorum sizlere. Şimdi e, hayat dedik ki dokuz yıllık döngülerden ibarettir. İlk dokuz yılı başlatma yılı olan bir yılı çok önemlidir arkadaşlar. Burada başlattığınız şey sizin dokuz yıllık aslında kaderinizi belirleyen hamleleri anlatır bize. Eğer ki tabii ki o başlattığınız konulardaki istikrarlarınız ve bir sonraki döngülerde de doğru adımlar atar iseniz. Şimdi bir başlatma yılıdır. İlk yıl. Bu yılda köklü başlangıçlar, kökten yapacağınız başlangıçlar. Her türlü başlangıçları burada yapabilirsiniz. Mesela bir evlilik yapabilirsiniz. Bir e, tamamen sektör değiştirecek bir takım iş başlangıçları yapabilirsiniz. Bir önceki yıl dokuz döngüsü olduğu için tamamlanmadır dedik. Orada yaşanılan zorluklar yahut orada geçirmiş olduğunuz ayrılıklar, bir takım vefat yoluyla ayrılıklar, boşanma yoluyla ayrılıklar, işten ayrılıklar yahut bir şehir ülke değişimine öncesi tamamlanmalar, mezuniyetler, ne bileyim yani bir takım tamamlanmaları orada yapmışsanız da e, birinci yıl yepyeni bir hayata başlama, yepyeni bir döngüye başlama ve köklü değişim yılıdır burası. Her türlü başlangıcı, eğitiminden tutun, evliliğinden tutun, çocuk doğurmak yani hamile kalmak yahut e, efendime söyleyeyim Tüp bebek transferleri gibi gibi hamleleriniz. Tabii ki bireysel haritalarla ilerlemek çok daha önemlidir. Ama genel etkilerini size vereceğim. Burada başlangıçlar yapabilirsiniz. Bir yılı başlatma yılıdır arkadaşlar. Bu bir oluşumlarında başlattığınız konularda da Rabbi yesir ve la tuassir, Allah'ım kolaylaştır zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayır, yani Allah'ım hayırlısıyla tamamla, hayra götür, hayra tamamla manası taşır. Burada başlattığınız konularda istikametinizin düzenli olması için, sağlam adımlarla ilerlemeniz için hem bu manaları kendinize gerçekleştirmeniz lazım. Sadece okumakla da olmuyor. Bunu hep söylüyorum size. O esmayı okurken de o esmayı kendinizde de tezahür ettirmeniz, hemhal olmanız lazım. Ya Alim vel Hakim vel Kayyum vel Kavi esmalarını okuyabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle de kuşluk vakitlerinde okuyabilirsiniz. Şimdi birinci döngüde başlattınız. Ne oldu? İkinci döngüye geldik değil mi? Sanki böyle bir tohumu ektiniz. Aslında bir çocuk gibi düşünün. Çocuk doğdu, geldi. İkinci döngüde ne yapar çocuk? Böyle pat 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 pat, paytak paytak yürür. Etrafını tanımaya çalışır. Böyle bir ufak ufak artık yeryüzüne kök salmalar yavaş yavaş başlar. İşte bir tohumu ektiniz, başını dışarı çıkartmaya başladı topraktan. İşte güneşe, güneş ışığına falan ihtiyacı var artık, dış etkenlere. İşte ikinci döngü bizler için o başlattığımız konularla alakalı e, genişleme, büyüme, hani network ağını genişlet diyoruz ya, o nedir diyorsunuz? Çevreye tutunma e, döngüsüdür. Biraz yavaş ilerler e, ama bu yavaş ilerlemeye sizin sabırla gitmeniz, sabır göstermeniz gerekir arkadaşlar. Eğer burada sabır gösterirseniz e, o zaman bir sonraki döngüye hazırlığınızı da yapmış oluyorsunuz. Kimisi burada e, havlu atıyor, pes ediyor. Bu yavaş ilerleyen döngülerde geri vitesler yapıyor. Bazı hayat amaçları için burası da başlangıç olabilir. İşte iki, dört, sekiz hayat amaçlarında buralar başlangıçlar getirebilir. Bir sonraki döngü arkadaşlar, üçüncü döngü. Üçüncü döngüde ara oluşumdur burası. Hani üçler mana itibariyle izlerseniz ne diyoruz? İki ucu keskin bıçak gibidir. Ya oluşturur ya bitirir. Ya pozitif etkiler verir ve negatif etkiler verebilir. O yüzden buralarda evlenmeler, evet duygusal hareketlilikler gelebilir. E, ayrılıklar, boşanmalar gelebilir. Yeni aşka başlama, evlenme ya da ayrılık yahut sevgiliden ayrılma gibi etkiler verebilir. Çocuk doğurabilirsiniz burada. Hamilelik veya çocuk doğumu gerçekleşebilir. Aynı zamanda bir iş başlatabilirsiniz. Başka bir işi bitirip aynı dönemde o yıl içerisinde başka bir iş de başlatabilirsiniz. Yahut bir de başlattığınız yahut süregelen düzeninizi bitirmeden burada yeni bir oluşum da başlatabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir işte çalışıyorsunuz. Aa, yanına ufak ufak eğitimler almak istiyorsunuz. İşte başka e, alanlara kaymak istiyorsunuz. Burada eğitimler de başlatabilirsiniz. Öteki işinizde de devam ederken burada da başlangıçlar yapabilirsiniz. Ee, biraz zor geçebilir burası. Biraz harlı bir yıldır. Ateş elementinin olduğu bir yıldır. Aşk güdülerinizin tavanda olduğu bir yıldır. Evli erkeklerin çoğunlukla aldattığı yıllardır arkadaşlar. E, yahut evli kadınların, yani aldatılma enerjisinin evliyse çiftler e, başka aşklara düşüp yanlış kararlar verebilme yılları da olabilir. Yani buralara dürtülerinizi kontrol edin deriz. Çünkü böyle bir Marsiyen etki verir burası. Böyle bize bir ateş elementi etkisi verir bize. Onun için kontrollü yürümenizi tavsiye ederim. E, iş veya kararlar, işle ilgili kararlar verirken de acele kararlar vermeden e, daha kontrollü yürümeniz gereken bir yıldır ki e, burada mesela e, özellikle ileri yaşlarda e, hani ahiret emarelerinin de görülebileceği, vefatların da olabileceği, kronik hastalıklarda çok daha dikkatli olunması gereken, kontrollerinizin aksatılmaması gereken yıllar olabilir. Kontrollü, e, sağlığınızın da kontrollü, kazalara açık yıllardır. Yani mesela üçüncü döngüden dörde geçerken daha dikkat etmek gerekir arkadaşlar. Dördüncü yıl sağlamlık. Hani dörde diyoruz ya, sağlam ol, e, süreç odaklı ol, acele etme. Dördüncü yıl bize sabrı öğreten yıldır. Sen birde veya üçte ne başlattıysan, birinci ve üçüncü döngüde ne başlattıysan sana burada istikrarlı kal der. İstikrarlı ol, zorlanırsın ama para kazanırsın. Burada kazandığın parayı lütfen çarçur etme. Yani e, doğru yatırımlar, doğru yönlendir paranı. Çünkü dört zorlar, sabrettirir adama, sabrı öğretir ama sabredersen. Bazı hani sabırsız sayılarımız var ya, bu döngüleri izlerken muhakkak sayıları bilin. Çünkü sayıları döngülerde de kullanıyoruz. Burada sabırlı olmayan sıkıntı yaşar arkadaşlar. Burada deriz ki sakın döngüyü kırma. Burada sabırlı ol. Zorlanacaksın, evet, bil bunu. Ama sabrı öğrenmen gerekiyor. Sabrı öğrenirsen çünkü dördüncü döngüde önüne gelecek olan beş döngüsü bize e, orada da, orada bu sefer hava elementi basar adama, bir özgürleşme çaban olur. Bak bu iki yıl çok önemlidir. Döngüleri ortadan kırmak dört beşlerde tehlikelidir arkadaşlar. Orada bekle. Beşinci döngüde ne koca boşa ne eşinden ayrıl. İşinle ilgili köklü değişimler yap. Ha ne olur? Mini mini işinle ilgili mini değişimler yap. Yani sektörünü değiştirmeden. Çünkü onu cesaret edip yaparsan altıncı döngü geldiğinde güzel şeyler gelebilir karşına. Beşinci döngüler, emeklilik vaktin geldiyse emekli olabilirsin. Mezuniyet zamanlarıdır. Oralar aynı zamanda e, ama zorunlu tevekkül ister. Biz oralarda boşanın demeyiz. En çok yapılan hatalar oralarda boşanmalardır arkadaşlar. Çünkü oradaki boşanmalar sizi bir döngü tamamlanana kadar zorlayacaktır. Bir dokuz yıllık döngü tamamlanana kadar zorunlu tevekkül deriz beşe, değil mi? Disiplinli büyü ama mantıksız bir özgürleşme çabası içerisinde olma. Beşinci döngüler daha çok içsel özgürlüğümüzü geliştirmemiz gereken döngülerdir arkadaşlar. Evet, vardık altıncı döngüye. Altıncı döngüde e, çok güzel bir Jüpiter yılıdır buralar. Hani sayısı altılara çok yarar.
Ee, hele hele bir de altıncı döngüdeysen, bir de altı sayısıysan buralar adamı alır havaya uçurur. Bu döngülerin fırsatlarını hiç kaçırmamanız gerekir. Ben gerçekten bu döngülerde çok güzellikler yaşadım. Ee, ama tabii farkındalığım başladıktan sonra, sayılarla tanıştıktan sonra ve döngüsel hareketlerimi, hangi hamleleri nasıl yapmam gerektiğini gördükten sonra biraz daha e, dikkatli ve temkinli tabii ki yaşadım. E, gaybı Rabbim bilir. Ben sadece oradan gelen enerjilerin farkında olarak yaşamaya çalıştım. Evet, altıncı döngüler çok güzel oluşum yılıdır. Buralar e, Jüpiter etkileri çok güzel etkiler verir. Buraya jüpiter yılıdır deriz. E, yeni başlangıçlar yine yapın. O, o ara oluşum, güzel oluşum yılıdır. Eğer ki o dört beş yıllarını sağlıklı geçirdiysen döngülerini, burada ekmeğini yersin, para kazanırsın, bolluğun, bereketin artar. Yani burada fırsatların artar, önüne fırsatlar gelir arkadaşlar. Tabii bu fırsatlar için anteni de açmak gerekiyor. E, torun sahibi olmak, evlat sahibi olmak, evlilik yapmak, ikinci evlilikler, e, yahut işte yaşınız e, torun sahibi olma, müsaitse torun sahibi olma durumları da burada da söz konusu olabilir. Genişleme zamanıdır, büyüme zamanıdır, oluşum zamanıdır. Buralarda asla yıkım istemeyiz. Niye? Rabbim çünkü altı günde alemi mükemmele erdirdiği yerde biz burada sıkıntı da istemeyiz. Nedir? İşte boşanma istemeyiz. Çünkü altı güzelliği oluşturma yeridir. Tamamlanma, mükemmele erdirme yeridir. Altı sayılarında böyle bir misyonu olduğu gibi döngülerinde böyle bir misyonu vardır. Yedi bolluk bereketi anlatır arkadaşlar. Peygamber rüyasındaki gibi yedi yıl bolluk, yedi yıl işte kuraklık gibi bir rüya anlatımı var ya, işte yedi bize burada bolluğu, bereketi getirir. Ama bu altı yılı doğru geçirdiyseniz. Evet, danışmanlıklarımda şunu da söyle, bakıyorum. Aa, adam yedinci döngüde. E, o zaman iki yıl önce ne hata yaptın diyorum mesela. Beşinci döngüde sana o böyle yanlış kararlar verdiren, o aceleci kararlar verdiren etki neydi? Dediğim zaman evet hocam ya orada yanlış yatırımlar yaptım derler. E, orada yanlış yatırım yaptıysan işte burada zorluklar da yaşarsın. Yani sen döngülerini adım adım doğru enerjisine bilerek ve ona göre hareket edersen hamlelerini, o zaman yedi döngülerinde bolluğun ve bereketinizin arttığı zamanlar olur. Ha, yedi döngülerinde bolluk bereket olduğu gibi artık bir döngünün üretken döneminin de burada bittiğini söyleyebiliriz ama bir sonraki sekiz döngüsü nedir sekiz? Artık sen oldun ya, oldun yani. Bunu insanlara paylaşacaksın, açacaksın. sekize diyoruz ya, vakfetmektir görevi, bulunduğu ayanı sabite makamı do- dolayısıyla vakfedecek, dağıtacak, bilgi birikimi artık yapmış olmalı insanlar. Ama hep şunu söylüyorum, Dörtte yediğin hurmalar gelir sekizde tırmalar. Dikkat edin, geçmişte yaptığınız hataların bedellerinin de ödeneceği yıllardır burası. Sekiz döngüleri e, riskli başlar. Döngüleri yanlış yaşadıysan, insanlara zarar verdiysen işte tokatlar burada gelmeye başlıyor arkadaşlar. Ama ruhani ve ruhsal yaşadığın, Allah ile bağını kuvvetli yaşadığın, hayır hasenat yaptığın, ben hayır hasenat işlerini hayatınızın odak noktası yapın diyorum. Hiç önemli değil. on bin lira maaş mı alıyorsun ya, minimum yüzde iki buçuğunu koy kenara. Yetim insanlara, yetim çocuklara, yetim evlatlara düzenli arkadaşlar, düzenli, her ay düzenli hayatınızın böyle bir düsturu olsun, bunu unutmayın. Onun dışında hayvanlara vermeyecek miyiz? Tabii ki verin arkadaşlar. Ama yetim hakkı bizlerin omuzlarındaki görev, yük. Yani o bir sadaka sayılmıyor Kur'an-ı Kerim'de. Allah onları bize sadaka olarak vermiyor. Sadaka tanımında yetimler yok. Yetimlerin bizlerin mirasında hakkı var. Yani bu ne demek? Yetim hakkı diye bir şey var bizim malımızda, paramızda ve kazancımızda. Onu ayıracağız. Ee, onun dışında tabii ki de istediğiniz gibi bütçenize göre e, ihtiyacı olan her yere ağaçlandırma yapın, hayvanları besleyin. Bunun sınırı yok ki. Bunun sadakanın sınırı yok. İstediğiniz şekilde, ister bedel olarak, ister fiziki olarak her şekilde sadaka yapabilirsiniz ki dünyaya hizmet etmek için biz buradayız. Bunu unutmayın. Evet, sekizinci döngüler dedik, bedel ödetme yılları başlar. Burada etkileri, buraya kadar doğru yaşanmışlıklar burada mükafatlar da verir. Ee, bazı sayılar için e, ruh sayıları yahut hayat amaçları iki, dört, sekizler burada başlangıçlar da yapabilir, evlenebilir mesela ama şunu bilsin. Burada evlendim mi? dokuza doğru giderken veya dokuz döngüsünde bir zorluk dönemi gelir insanın önüne. E, burada da hamlesini doğru yapmayı bilmeli. Yani döngüler yönetilebilir. E, bunu unutmayalım. E, sonrasındaki dokuza ne dedik? dokuz döngüsü bilgelik, olmuşluk, tamamlanma yılıdır. Artık sen sekiz seneni geçirdin. Burada gel bakalım şapkanı önüne koy. İyi mi yaptım bu hayatı? Kötü mü yaptım bu dokuz yılımı? dokuz yılını istişare bir et. dokuz yılını gerçekten ahlaki ve ruhani ölçüsü düsturda yaşayanların burada zorluk yaşamadıklarını da gördük. E, ama e, tabii ki bu fiziksel sağlık problemleri olabilir oralarda. Kazalar, e, yani vefatlar, ani vefatlar yahut e, yaşlılıktaki ahiret emarelerinin çokça görülebildiği döngüler de olabilir. E, ama e, doktorların ölür diye dokuzuncu döngüde söylediği vakalarda öyle hayır hasenatla yaşamış insanların hiç doktorları bile şaşırtıcı bir şekilde o döngüleri atlattığını da gördüm arkadaşlar. Ne olursunuz Hayrı asla hayatınızdan eksik etmeyin. Bizim zırhımızdır aslında o. Kimsenin sizin hayrınıza ihtiyacı yok. Verdiğinizin de yok. Verdiğiniz kişiye aslında teşekkür etmelisiniz. Allah'a şükredin. Rabbim sana şükürler olsun. Beni bu hayra yapmaya vesile ettin e, ve o kişiye de teşekkür edin. Tabii ki e, yani yüzüne belki yapamazsınız bunu ama e, ona teşekkür edin. Yani o size teşekkür ettiğinde hayır kardeşim asıl ben sana teşekkür ediyorum demeyi bilmelisiniz. Yani siz Rabbim sizi buna vesile ediyorsa siz onun için teşekkür edeceksiniz. Fırsat veriyor size bunları yapmaya fırsat veriyor. Bunlar çok güzel ve size dönüşleri çok pozitif olan e, mevzular. Evet, dokuz döngülerinde özellikle sizin hani Satürn etkileri altına girdiğiniz hayat amaçlarınızın haritalarda e, bir takım etkiler aldığı yerlerdir. E, o yüzden de e, Ya Basit vel Fettah vel Latif ve Selam ve Şafi vel Hafız esmalarını da okuyabilirsiniz. Sadakalarınızı çokça arttırabilirsiniz. Hastalıklarınız varsa e, kontrollerinizi aksatmamalısınız. Buralarda tamamlanma yılı olduğu için yenilik başlatmanızı istemeyiz arkadaşlar. Yani ne aşk, ne ilişki, ne herhangi bir alım, e, satımlarda zarar edilebilir. O yüzden buralarda daha böyle sakin beklemenizi, yeni bir döngüye başlayacaksınız ya bir sonraki birinci yılda. E, oraya hazırlık yapmanızı, belki de zorlayıcı ayrılıklar, zorlayıcı olaylar da yaşanabilir kimileri için. Tabii ki bireysel etkiler arkadaşlar. Yani şimdi bunlar hepsi aynı şeyi mi yaşayacak? Hayır. Herkesin yaşam imtihanları doğrultusunda e, yaşadığı bu ömrün e, şekline göre orada etkiler gelecektir. Ama genel olarak bu enerjileri taşırlar bu yıllar. Burada şunu söyleyebilmeliyim. Bu bir fal değil. Bu bir öngörü değil. Bu ne biliyor musunuz? Yılların, sayıların, manalarının yıllardaki tezahür etme şekli. Arabaya biniyorsunuz, yol gidiyorsunuz. Ben döngüleri bilmeyi arabanın uzun farlarını yakmak gibi görürüm. Uzun farı yaktığınız zaman ileride ne var? Çukur mu var? Bir yaban hayvanı mı yol atlayacak? Bir ne bileyim su, su birikintisi mi var? Yani ona göre hızını kesersin ve tedbirli yaklaşırsın o yola. Bu döngüleri bilmek bize tedbir almayı gerektirir. Tedbirli davranmayı, gelen e, oluşum dönemi ise antenleri aç deriz bakın. Antenleri aç, fırsatları yakala. Kalk burada rızkını ara, koştur. E, bazen de yanlış yaşamış olabilirsiniz döngülerinizi. E, geldiniz dokuz döngüsüne, işten ayrıldınız, fevri davrandınız ve işsizsiniz. Ne yapayım burada işe başlamayayım mı dediğiniz zamanlarda şunu yapacaksınız. Tabii ki başlatacaksınız ama şöyle maaş olsun, böyle ortamı olsun. Yani çok aradığınız şartları bulamayabilirsiniz. O zaman ne yapmak lazım? Eğer o dokuz yıllık döngüde bir hata yaptıysanız yapacak bir şey yok. Başlayın işinize gücünüze. Geldiği kadar hani rızkınızı kesmeyin orada. E, rızık kesilmesin, ihtiyacınız vardır paraya, işsiz kalmayın. Ama bir sonraki döngü bitimine kadar sabırlı ilerleyin. Hatalar hepimiz için. Ben hayatımı geriye dönüp baktığımda bu ilimleri bilmeden önce iki noktada verdiğim kararımın on sekiz seneme mal olduğunu gördüm.
Yani bir dokuz sene bitmiş. Bir sonraki dokuz senede de evet bir hata yapmışım. Yanlış kararlar yine işlerle alakalı. Orada da bir dokuz sene daha gitmiş. Yani aslında dokuz döngülerimin o gençlik yıllarında da çok doğru yönetememişim. Neden? Neden? Toplumsal, ailesel bir takım baskılardan kurtulmak ve özgürleşmek adına yanlış kararlar vermişim. O yüzden şunu hep söylüyorum. Çok mu o yüzden'i kullanıyorum bilmiyorum ama farkında değilim bazen kullandığım kelimelerin tekrara düştüğümün. Bazen yazıyorsunuz, çok tekrar ediyorsunuz aynı şeyleri diye. E, affola artık yani, ne yapayım? Bakın doğaçlama konuşuyorum, doğaçlama yapıyorum. Önümde bir doküman belge yok. E, sohbet eder gibi sizlerle konuşuyorum. Bu döngüler, yani aileler, lütfen farkında olun. Çocuklarımızın e, hangi yöne gitmesi, hangi becerilerinin olabildiği, e, hangi hamleleri veya kalbi ne istiyorsa e, mesleki manada, ilişkisel manada biz kimsenin kaderini belirleyemeyiz. Belirlediğin zaman o çocuk büyüdüğünde sizleri suçlayabilir. E, insanların, evlatlarımızın biz sadece Allah rızasını öğrenmeleri, Allah rızası doğrultusunda yaşamayı öğrenmeleri, Allah'ı onlara, ilahi sistemi onlara doğru anlatmayı bilmeliyiz ve evet onların potansiyellerini kavrayıp potansiyelleri doğrultusunda eğitimlerini, yönlendirmelerini yapabilmeyi ancak başarabiliriz ama biz onların kaderlerini çizemeyiz. Eğer öğrenecekleri tekamül yolunda e, anlamaları gereken şeyler varsa bun, bunları öğrenecekler bir şekilde. E, biz kendimizi dönüştürürsek evlatlarımız da bizlerdeki yüklerden arınır arkadaşlar. O nedenle de buna da dikkat etmek gerekir. Döngüler, döngülerin içerisindeki sayıların bize verdiği manalar neymiş? Bizlere gelen enerjinin ne olabileceğini biliriz. Ama yapacağımız karar, verdiğimiz karar var ve hamlelerimiz orada kaderi belirleyici olur arkadaşlar. Yine iradi karar veririz. Ama Rabbim ne yapıyor biliyor musunuz? Bunlara da çok şahit oldum. Gerek kendi hayatımda, gerek danışmanlıklarımda verdiğim, e, gördüğüm olaylarda çok hayır yapan, çok dua alan, e, çok rahmani ve onunla bağı kuvvetli yaşayan insanların oradaki çukurlara düşseler bile e, çok daha mesela o dokuz döngülerinde, çok zorlayıcı döngülerde bile Rabbim öyle kolaylıklar getirebiliyor, bir şeyleri vesile edebiliyor ve sizi oradan böyle tereyağından kıl çeker gibi yahut bir şeyleri öğreterek çıkartabiliyor. Her şeyin başı neymiş diyoruz arkadaşlar? Önce iman kuvveti, Allah ile bağı kuvvetlendirmek ve gerçekten hayır, hasenat işlerimizi, aslında hayır demeyelim yani biz kendimize hayır yapıyoruz, yani dışarıya karşı konu konuşmuyorum. Ee, sadaka ve bu da bizim görevimizin olduğunu bileceğiz. Ee, bir de akli davranmak gerekir tabii ki. Bazen diyorlar ki hocam ben çok sadaka dağıtıyorum ama hiç iki yakan bir araya gelmiyor. Ayette zaten öncelikle kendi ihtiyaçlarından bahseder.
Kur'an-ı Kerim'de. Bunları sen yapmadan hep vermek, o da olmaz. Allahçılık. Hiçbir şeyde oynamayacağız. Her şeyde dengeli yaşamak zorundayız. Bu yaşam arkadaşlar. Evet, döngülerle ilgili de size böyle mini bir bilgi vermek istedim. Zaten söylediğim gibi hızlı bir şekilde inşallah elli ve altmışları da vereyim. En azından bu döngü manalarını verdiğim yetmiş, seksen, doksanlarda bilir ve kendi hayatlarına uygulayabilirler diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, yine size çok teşekkür ediyorum. Takip ettiğiniz için, benimle olduğunuz için, güzel yorumlarınızı benimle paylaştığınız için. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Benim düzenli sıkı takipçilerim zaten abone ama böyle önüne düşen videolarda görenler varsa sizler de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgilerimi gönderiyorum.